Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli otuz Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle yazılı bir açıklama yaptı. Detaylar Uğraş Bingöl'de.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli otuz Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle bir yazılı açıklama yaptı. Bahçeli otuz Ağustos'un önemine dikkat çekti. Şu ifadeleri kullandı. Tarih sadece geçmişin anlatımı ve açıklamasıyla değil, aynı zamanda geleceğin inşa ve ilerleyişi de kulvardadır. Bir başka ifadeyle geçmişini bilmeyen, geçmişine sırt çeviren toplum veya milletlerin gelecek iddiasında bulunması zırva ve zorlama bir beklentidir. Türk milleti tarihiyle iç içe yaşayan, tarihini parlak ve bir tarihin temeli ve teması hattı yapmak anlayış ve amacıyla yanıp tutuşan engin ve değerin, derin bir şuura sahiptir. Tarihin sayfaları birer birer çevrildiğinde görülecektir ki o, o, Ağustos ayı Türk milletinin zafer ve zirve ayıdır. otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin arkasında ve özünde strateji ustalığı, siyasi taktik uzmanlığı, uzağa yakın eden dört başı mamur hazırlık evresi, hiç azalmayan, e, azalmayan akıl ve sabır erdemi, elbette hiç muhasım odağın başa çıkamayacağı iman ve istiklal sevdası yer almıştır dedi M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Yazılı açıklamanın devamıyla şu ifadeleri e, kullandı. Dumlupınar'da kazanılan zafer Ankara'nın politik dinamiklerini oluşturmuş, Türkiye Cumhuriyeti'nin çatısını örtmüştür. Bu çatı çökmeyecektir, bu çatı çürümeyecektir. Nihayet devlet ebed ve müebbet, millet ebed ve müebbet kararı ve kararlılığın her daim var olacaktır ifadesini kullandı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli.